Ben bakayım internetten. Harika çocuk. Ha, bir kanalına hemen abone olacağım. Abone butonuna tıklayalım. Şu like da atalım şu videoya. Bildirim butonunu da açalım. Neyse. Şu diğer keçi bozuntusuna bakayım. Belki keçi arkadaşım. Ne habersin keçi bozuntusu sen? Abi ne yapıyorsun? Sen kendi babanı biliyor musun? Ne babam evet öldü. Nasıl öldü? Nasıl öldü mü? Şöyle oldu olay. Baban kazığı çaldı. Baban gidiyor. Bir gün giderken araba onu ezdi gitti. Bu kadar. Sahte değil mi bu? Evet sahte. Videosunun girişi gelsin öyle söylerim. Allah ekber. Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni bir seri başlattık. İsminin ismi Penguen'in Hayatı. Gördüğünüz gibi Penguen arkadaşına, keçi arkadaşına babasının aslında öldüğünü söyledi ve bugün hikayesini anlatacağım. Bak, baban tefecilerin eline düştü, sen de düşeceksin kesin çünkü öldü. <laughs> Ha, haklı. Neyse. Ben babanın ölümünü araştıracağım. Allah ekber. Allah ekber, Allah ekber. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz burada? Siz de şunun yerine götürelim mi? Ana bir sürü keçim arkadaşım olacak. Gel, gel lan. Gel lan. <laughs> Gel lan şuraya. Nerede la? Ya bu ev nerede? Kiralık ev nerede? Ay kiralık ev. Gel lan buraya. Hop bir. Allah kahretsin. Neyse. Gel lan buraya. Seni sürüp sürüp süründüreceğim. Şaka yaptım. Seni buraya bıraktım. Al. Keçi oğlu keçi. Hadi görüşürüz. Ben de diğer deli keçiyi bulmalıyım. Ya, neyse neyse. Onu bulana Allah. Şunun babasını ölüm Allah kahretsin. Burada ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz he? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Ana ananım. Oy. La geleceğim la. Erkek sen gel. Gördüm gelemedi. La oğlum siz ne yapıyorsunuz be burada? Arabada bugün şey çıktı. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Ay demezse olmaz mıyım ha? Allah ekber. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Çok kısa oldu ama neyse. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın.